Selamun aleyküm arkadaşlar. Daha önceki çıkımımızdaki civcivlerimiz gelişme gösterdi. Hepsinin maşallahı var. Bir tane salla başımız vardı. Felçli miydi neydi anlayamadık. O daha dün öldü. O zamana kadar yemeğini suyunu yedi içti. Dedik belki kurtarırız gittiği yere kadar. Dün düne kadarmış işte bir haftalık ömrü varmış. Bir hafta yaşadı. Bu arkadaşlar da bir haftalık şu anda. Keyifleri yerinde. Yemeklerini yeni yediler, bitirdiler. Yemi koyduğumuz andan itibaren anında tüketiyorlar. Buradan çıkın, buradan çıkın. Bak şimdi ya. Yukarı. Yukarı, yukarı bebeğim. Yukarı tosunum, yukarı. Yukarı tosunum. Sen nesin ya? Gel bakayım. Bakar mısınız paçalara? Sultan bunlar. Paçalı sultanlar. Koşin var. Neredesin Koşin? Arkaya saklanmış. Koşin de çok güzel. Türkenimiz de güzel. Kel Türken. Bir tane var o. Sağlıkları yerinde genel durum. Şu gri de çok hoşuma gidiyor. Bazılarının isimlerini bilmiyorum. Bunlar büyüyünce ne olacak onu da bilmiyorum. Ama şu mesela çok iri bir şey. Ligorin midir? Sussex midir? Nedir? Bilmiyorum ki. Büyüyünce belli olacak. Hadi hadi hadi. Anam şuna bak. Şuna bak. Maşallah sana ya. Nerede benim cin tavuğum? Arkalara mı gitti? Bakın en küçük olan bu benim. Şu arada duran siyah. Kahverenginin sağındaki. Cin tavuğu. Minik olacak o. Şunlar çok güzel. Hepsi güzel ya. Hepsi can bunların.
Bu arada yeni yumurtalarımızı yükledik. altmış bir yumurta koyduk. Bakalım dolu boş artık neler çıkacak bahtımıza. altmış bir Trabzon dedik bu sefer. Geçen elli beş Samsun'du. Şimdi Trabzon. İnşallah böyle devam edeceğiz. Bu makine küçük gelebilir. Yakın zamanda buzdolabından, büyük buzdolabından bir, bir beş yüzlük falan, dört yüz beş yüzlük bir şey yapmayı düşünüyorum. Yeni bir makine. O bulunsun diye. Yani olur, ihtiyaç olur, talep olur. Şu kadar civciv istiyoruz derler. Yumurta tavuğu isterler, cins isterler. Onlardan taleplere de cevap verebilelim. O yüzden bir buzdolabından yapıp önce kendim test ederim. Yine bir ay. Bir çıkımlık. Zaten belli ediyor. Ben bu makineden mesela şimdi benim bundan memnunum. Çıkımı bence güzeldi oranı. Yüzde yani seksen beş, yüzde doksana yakın bir şey vardı, çıkım vardı. Bence mantıklıydı. Zaten makinenin kabahati değildi. Yumurtalarda problem vardı. Boştu. Tılkık çıktı. E çıkanlar işte görüyorsunuz. Sağlam olan çıkıyor. Ben burada durayım demedi kimse. Hepsi çatırdattı yumurtayı, çıktı. Yani makinede problem olsa bu kadar hayvanı çıkartamazdım. Dolayısıyla makinede problem yok. Bu makinede tutturduğum ayarları diğer buzdolabında biraz daha teknik farklı olacak ama ayarlarım ben onu. Bir test yaparım. Ondan sonrası bir deneme yapıp ondan sonra bir daha ihtiyaca göre çevremizdekilerden, dostlardan gelen yumurtaları çıkartmaya hazır hale gelir. Kendimiz de çıkartabiliriz. Bir şeyler daha yapacağız. Bir, bir tık daha tesisi büyüteceğiz. Üretimhanemize, kendi çapımızda. Şimdilik bunların gelişimini göstereyim dedim. Bunlar şimdi buralarda bitleniyorlar. Seni ben ne yapayım ya? Sana bak, sen şuna. Şuna bak, şuna. Arap. Arap. Bana bak. Heh. Hadi dışarı. Kapatalım. Bir şımarıklık, bir şımarıklık. Bak şimdi bunu da düşüreceğim. İki kere iş. Neyse ben onu yaparım sonra. Şimdi güzel ayarlarımız iyi. İçeride Gördüğünüz gibi. Daha çok küçük ırklar var. Tam karşıda hı, rengini aldı. Şu dört tane yeşil yumurta var. Yeşil yumurtlayan, mavi yumurtlayan da deniyor. Amerikano. Dört tane o yumurtadan buldum arkadaşlar. Onları da deneyeceğiz bakalım ne çıkacak. Onlar büyük cins. Diğerleri, diğerlerinin çoğu küçük cins. Bakalım. Takvimimizi yine hazırladık. Nisan yirmide çıkımımız var inşallah. Hayırlısıyla. Bu da burada kokmaya başladı. Civcivler büyüdü. Salonun ortasında iş yaptık. Soğuk diye bunlara kıyak yaptık. Böyle dökülüyor da. Hanımla fırça fırçalaşıyoruz. Biraz fırça atıyor bana. Ama şimdilik idare edeceğiz. Hayırlısı olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
एक लड़का एक लड़की की।